Bak git diyorum. Korku filmi bu, korkarsın. Ya ne korkacağım be? Sensin korkak. Hadi aç izleyelim. Bak gece uyuyamazsan karışmam. Ya açsana şu filmi. İyi, hadi bakalım. Abi. Abi. Ne? Çişim geldi. Gidip yap o zaman. Bana ne söylüyorsun? Abi korkuyorum. Ya bir şey olmaz. Git hadi. Abi benimle gel. Lütfen. Ya bir şey olmaz. Abi lütfen. Of. <laughs> Kanka o değil de biz ne zamandır arkadaşız lan? Bilmem ki. sekiz on sene olmuştur herhalde. Vay be. Bayağı olmuş ha. Peki biz nasıl tanıştık lan? Hatırlıyor musun? Eee... Ya çok sıkıldım. Hadi eve gidelim. Ben de sıkıldım ya. Gezmeye gidelim. <laughs> Bunlar nasıl susacak ya? Hah, buldum. Çocuklar, bakın bende ne var.
Ay ne yapalım işte, biz de çocukla uğraşıyoruz.
Ya anne, çok sıkıldım.
Dershaneye yazdırdık birazcık matematiği kötü diye, geliştirir belki.
Anne, hadi eve gidelim.
Sınavlara hiç çalışmıyor anam var ya, bir görsen.
Sıkıldım.
Bilgisayar başında sabahtan akşama kadar oyun oynuyor böyle.
Karnım da acıktı. Hani bana dondurma alacaktın?
E biz de ne yapacağımızı şaşırdık.
Hadi gidelim.
Yasaklasan olmuyor, serbest bıraksan olmuyor.
Sıkıldım.
Bir türlü dinletemiyoruz.
Şu abini annenle beraber hastaneye götürüyoruz. Yarım saate geliriz. Kapıyı kimseye açma, tamam mı? Tamam. Bak kimseye açma. Tamam baba. Bu kim ya? Geç içeri geç. Ağlama. Sana demediler mi kapıyı kimseye açma diye? Ha? Demek ki neymiş? Babanın lafını dinlemen gerekirmiş. <laughs> Hı? Anne! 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 Ya ne bağırıyorsun? Abi annemi gördün mü? Yok mu evde? Yok. Dur bir arayayım. Mutfaktan geliyor ses. Telefonu bırakıp gitmiş. Hı? Annem bizi terk etti. <laughs> Ha tamam. Ne yapıyorsun? Şu tırnağımın kenarındaki şeyi koparmaya çalışıyorum. Koparma koparma. Git tırnak makasıyla düzgün kes. Of, sana ne ya?
Fıtı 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 fıtı. Of, canım çok sıkıldı ya. Kanka kaç dakika var teneffüse?
Kanka daha on beş dakika var ya. Ben de sıkıntıdan patladım valla. Arkadaşlar burada dersi bitirelim. Zaten konu olarak diğer sınıflardan öndeyiz. Serbestsiniz. Ama gürültü yapmak yok.
Oley!
Arkadaşlar sessiz. Gürültü yapmadan.
Oh, sıcacık su. Ne iyi geldi var ya.
Aa! Soğuk, soğuk. Anne, anne, anne. Su soğudu, su soğudu. Anne.
Of. Birazdan yemek yiyeceğiz. Dolapta içecek yok. Hadi git markete de içecek al. Bana ne ya? Ben niye gidiyorum? Sen git. Yemeğin yanında su içmek istemiyorum. Hadi git. Gitmiyorum ya, sen git. Allah Allah. Ama gidersen para üstü senin. Kabul. Yarın yine sınav var ya. Hiç çalışasım yok. Neyse. Saat tam sekiz olsun. Çalışmaya başlayacağım. Ana, saat sekizi bir geçiyor. Geç kalmışım. Aman neyse. Saat tam dokuz olsun. Bu sefer çalışacağım.
Fikri yavrum, sınav sonucun on iki. Oho, sen ne kadar büyümüşsün ya. Ben senin bebekliğini biliyorum, bebekliğini. Hey gidey. Kaça gidiyorsun şimdi sen?
Ben li...
Derslerin nasıl?
İ...
Bitti mi sınavların şimdi?
Bir...
Notların nasıl? Bizim oğlan hep yüz alıyor ha. Okulun ne zaman bitecek ya?
Okulu...
Kız arkadaşın var mı senin?
Kız arkadaşım...
Üniversitede ne okuyacaksın?
Enişte bayram harçlığı verecek misin?
Biz Oğlum dur şuradan bir su alayım.
Ha? Baba ne yaptın? Parasını ödemedik onun.
Oğlum bir şey olmaz, birazdan ödeyeceğim zaten.
Ama seni hapse atarlar. Niye içtin onu? Parasını ödeseydik öyle içseydin. <laughs>
La oğlum çıkarken kasada ödeyeceğim zaten.
Babamı hapse atacaklar. <laughs>
Oğlum şu istikramdan çıkış yaptım da nasıl geri gireceğim?
Şifreni yazarak.
Şifre mi? Şifrem ne?
Ben nereden bileyim baba?
Ya nasıl bilmiyorsun, ben mi tutayım aklımda?
Tamam tamam. Mailden kurtarabiliriz hesabı. Şifremi unuttuma tıkla.
Tıkladım.
Tamam.
Ya bu sefer de mailin şifresini soruyor. Bu ne? Bunun şifresi ne?
Baba ben nereden bileyim?
Hiçbir boku bilmesen zaten. Boşa okuyorsun o okulu, boşa.
Tezcan, şunu çöpe atsana. Aa, bu ne? Kağıt havlunun içindeki karton. Oo, dürbünüm oldu.
A A Kanka sınavda kopya verirsin değil mi?
Tabii veririm kanka. Ama ilk önce ben bir yapayım, ondan sonra sana gösteririm. Tamam mı?
Tamam tamam, çok sağ ol. Kanka. Kanka. İlk soru ne? Kanka. Kanka. İlk soru.
Lan oğlum sussana. Hoca duyacak. Daha sınav yeni başladı. Yapayım soruları göstereceğim. Bekle biraz.
Kanka. Peki ikinci soru ne kanka? Kanka.
Lan daha ikiye gelmedim ki.
Fikri ne fısıldaşıyorsunuz orada? Getirin kağıtlarınızı buraya.
Of, ne yapacağım ben ya? Abi şey, ben telefonla konuşmaya utanıyorum da. yüz on iki ile sen konuşsan olur mu?
Senin ben ta...
Fındık da çayla ne güzel gidiyor ha. Evet ya, çok güzel. Hı? Ne oldu? Ne oldu?
Acı fındık denk geldi. Ee, çürük.
O neydi be? Bir şey mi geçti önümden? Neydi o? Öcü müydü neydi? Koridorda karanlık. Kesin bir şey var orada. Ee, korkuyorum. Tek başıma gidip de bakamam. Ne yapacağım ya? Anne! Bugün bayram. İnşallah çok para toplarım da istediğim şeyleri alabilirim. Acaba ne kadar para toplarım ki? Ee, babama yalvar yakar biraz ağlasam ondan iki yüz lira falan alırım. Dedem de iki yüz lira verse, amcalarımdan da yüzer lira alsam, babaannem, anneannem, dayım falan ooo bayağı bir para toplarım. Sonra da A V M'ye gider, istediğim şeyi alırım. Oo, çok heyecanlandım ya. Yavrum, bir gelsene. Faruk, ay Tezcan, şey Sercan, Serkan, Fatih. Fikri anneanne, Fikri. Hey yavrum ya, karıştırıyorum vallahi, ne yapayım? Şu televizyona... Oho, cips mi yiyorsun? Bana da versene. Hmm. Oğlum versene bir tane. Yok, vermiyorum. Niye? Ben senden iki sene üç ay altı gün önce cips istemiştim. Ama sen bana vermemiştin. Şimdi de ben vermiyorum. Nerede kaldı bu çocuk ya? Şimdiye marketten gelmiş olması lazımdı. Lan yoksa kaçırıldı mı? Ya da araba falan mı çarptı acaba? Çıkıp sokağa arasam mı, ne yapsam? Abi geldim. İstediğin abur cuburları aldım. Bir de sen bana kartını verdin ya, kendine de bir şeyler al diye. Ben de bunu aldım.
Yeter artık valla. Bundan sonra para biriktireceğim. Alo?
Alo kanka. Daha demin Melisa ile Ebru aradı. A V M'ye çağırıyorlar. Dediler sinemaya gideriz, işte sonra yemek yeriz, kahve içeriz falan. Seni de çağırıyorlar. Hadi gel.
Geliyorum. Hayda. Abla merdivenleri siliyor. Nasıl geçeceğim ki şimdi? Kadın yeni silmiş. Çok ayıp olur. Ama bir yandan da aşağı inmeliyim. Of, yapacak bir şey yok. Abla, şey, kusura bakma yeni silmişsin de geçebilir miyim? Geç geç. Of, çok kötü hissettim kendimi ya.
Oğlum niye ekmeğin kenarlarını yemiyorsun?
Anne sevmiyorum ya.
Olmaz, yiyeceksin onları da. Günah.
Ya anne ya. Of, konuşacak konu da kalmadı ha. Canım çok sıkıldı ya. Benim de valla. Ne konuşsak ki? Hmm. Buldum. Kanka biz eskiden ne kadar malmışız ya.
Harbiden ha.
Yiyin yavrum güzelce. Anneanne bu karpuzun tadı bir garip ya. Evet anneanne ya. Bu karpuzun tadı niye böyle? Ha yavrum ben karpuzu kestiğim bıçakla öncesinde soğan doğramıştım. Onun tadı gelmiştir. Of, yine çıktı karşıma. Neyse. Şunu işaretle, bunu işaretle. Hayda. E bunlar ucundan görünüyor ama seçsem mi ki? Neyse her ihtimale karşı seçeyim bari. Hmm, acaba sepet alsam mı ya? Gerek yok herhalde. Elimde taşırım ya, bir şey olmaz. Bir de sepetle uğraşamam şimdi. İnşallah düşürmem, inşallah düşürmem. Of, keşke alsaydım sepeti ya. Hobileriniz nelerdir? Ee, ne hobisi ya? Benim hobim yok ki. Tek yaptığım gün boyu yatmak ve telefona bakmak. Of, neyse ya, sallayayım bir şeyler. Kitap okumak, müzik dinlemek, sinemaya gitmek. Heh, tamam.